Gel veda edelim, böyle gidilmez. Beraber yaşanan gün hatırına. Düşman olmayalım, dost olmadıksa, bir zaman tutuşan el, el hatırına. Düşman olmayalım, dost olmadıksa, bir zaman tutuşan el, el hatırına. Belki bir yerlerde karşılaşırız, ayrı olsak bile selamlaşırız. Kim bilir belki de biz barışırız. Pişmanlıkla bakan göz, göz hatırına. Kim bilir belki de biz barışırız. Pişmanlıkla bakan göz hatırına. Yani gibi gibi. Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu mendil eline? Mendil verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime. Fistanı gül dallı şu kızı kaçırmalı. Fistanı gül dallı şu kızı kaçırmalı. Kız pek güzel ama anası olmamalı mendil eline. Mendil verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime. Oh, hey, oh. Yayla gelir taşlıktan, dingil çıkmış başlıktan. Bu köyün olanları evlenemez açlıktan. Mendil eline, mendil verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime. Ha, he, o, ye, o. Yani gibi gibi.